Selamun Aleyküm değerli izleyenler. Milletin Ekranı Akit T V'ye hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Cemaziyel Ahir, Hicri bin dört yüz kırk üç, otuz bir Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi akşamındayız. Akit T V klasiği Derin Gerçeklerle Usta Kalem Abdurrahman Dilipak'la birlikte bir kez daha huzurlarınızdayız. Her zaman olduğu gibi iç siyaset, bölgemiz ve dünyada yaşanan gelişmelere nazar etmeye gayret edeceğiz. Geçtiğimiz hafta bugün Derin Gerçekler programını gerçekleştiremedik. Malumunuz İstanbul'da yoğun bir kar yağışı söz konusuydu. Günler önceden uyarıları yapılmıştı. Biz de mutat, hatta vaktinden önce yola çıktık. Baktım ki hakikaten çok ciddi bir sıkıntı var yolda. Hasdal Viyadüğü'nden geri döndüğüm saatlerde Ekrem İmamoğlu İngiliz Büyükelçisiyle balık restoranda yemek yiyormuş. Daha sonra tabii bunu öğrendik. Dilipak Üsküdar'daydı zaten, hiç evinden dışarı adım atamadı, çıkamadı bile ve bu nedenden biz geçen hafta kanala ulaşıp canlı yayın Derin Gerçekleri sizlerle birlikte e, olamadık e, yayınımızda. Tabii e, kar ilk defa İstanbul'da yağmıyor. Daha önce çok daha yoğun şartlarda kar yağışı söz konusu olmuştu. Biz o şartlara rağmen kanala ulaşabilmiştik ama geçtiğimiz hafta maalesef ihmallerden dolayı tam da Pekin Kış Olimpiyatları öncesinde on altı milyon İstanbulluya <clears throat> Olimp, kış olimpiyatları antrenmanı yaptırmış oldu İmamoğlu ve ekibi. E, tabii teşekkür ediyoruz bundan dolayı. Çünkü sağlam vücut, e, yani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. E, İstanbullulara e, antrenman spor mahiyetinde bir kış olimpiyatları testi yaptırdığı için. İroniler, kinayeler bir kenara, sıcak gündem hakikaten çok artarak devam ediyor. Rusya ve Rusya ile Ukrayna arasındaki gerginlik savaş tamtamlarının çalmasına sebebiyet verdi. NATO-Rusya savaşı konuşuluyor. NATO yetkililerinden açıklamalar geliyor, İngiltere'den geliyor, Rusya'dan geliyor, Amerika'dan geliyor. Ne oluyor? Türkiye bu gerginlikte nerede duracak ki? Çin, Tayvan arasında yaşanan gerginlik de artarak devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Güney Çin Denizi'nde bir Amerikan F otuz beş savaş uçağı düşmüştü. Bir hafta sonra görüntüleri yayınlandı. Şimdi Amerikalılar, Çinliler düşen savaş uçağının enkazını ilk kim bulacak yarışmasına girdiler. Gerginlik had safhada. İçeride de kabine değişikliği, bir takım polemikler, tartışmalar söz konusu. Bunlara da bakacağız ve tabii hiç e, gündemden düşmeyen madde Covid on dokuz, korona. Dünyada korona ile alakalı olağanüstü şeyler yaşanıyor ama maalesef Türkiye'de çok önemli bir kısım medya üç maymunu oynamaya devam ediyor. İngiltere'de, Danimarka'da, Kanada'da, Hollanda'da öyle şeyler yaşanıyor ki Covid süreci neredeyse bitti denilecek gelişmeler var. Hepsine bu akşam bakacağız. Kiminle? Tabii ki Usta Kalem Abdurrahman Dilipak'la. Üstadım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani daha çok böyle gündem maddesi vardı. Ee, saymak istemedim. Çok ciddi yoğun. Çünkü geçen hafta da canlı yayın yapamadık. Ee, konular birikti ama en sıcak gündem maddesi. Sizce en sıcak gündem maddesi ne?
O nereden baktığınıza bağlı. Yani hmm. ekonomide de esnaf açısından bakarsan özellikle tarımda çok ciddi sorunlar var. Pazarda sorunlar var. Pahalılıktan şikayet ediyor insanlar. Burnumuzun dibinde bir savaş restleşmesi yaşanıyor. Onu öne çekebiliriz. Covid patladı ve bizde iki gelişme yaşandı. Bir tanesi Danıştay'a İçişleri Bakanlığı bir zorunluluk olmadığını, Covid yaptırımlarının bir zorunluluk içermediği yolunda beyanda bulundu. O zaman bu dayatmaları kim yapıyor? Yani o zaman İl Hıfzı Sıhha Kurulu yapıyor. Neye göre yapıyordu? İçişleri Bakanlığı'ndan gelen genelge doğrultusunda <clears throat> bir karar veriyordu. Ama başka bir bakanlık var. Sağlık Bakanlığı bu konuda ne diyordu? Sağlık Bakanlığı'nda da çok ilginç bir açıklama var. Artık şu anda grip var.
Hmm.
Yani omikron gribe dönüştü. Sürü bağışıklığı gerçekleşti. Dolayısıyla artık Covid süreci bitti. Şu anda Amerika'da mesela kırk civarında eyalet artık bütün bu Covid tedbirlerini kaldırdı. Kanada'da, bugün Kanada Başbakanı ülkeden ayrılmak zorunda kaldı. Kamyoncuların başladığı konvoya halk çok büyük bir destek verdi. Parlamento önünde toplanan insanlar artık bu komedinin bitmesini istediler. İngiltere aynı şekilde, Almanya'da çok ciddi tartışmalar yaşanıyor. İtalya'da, Fransa'da yani Covid balonu patladı. Bir yandan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde konu tartışılıyor. Öbür yandan Dünya Sağlık Örgütü içinde tartışma var. C D C'de tartışmalar var. Ee, aynı şekilde e, Lancet'te bu o, konunun aslında e, bilimsel bir zemini olmadığına ilişkin e, makaleler yayınlandı. E, şimdi e, bir hukuk süreci ya da e, geçmişte yaşananların faturasının kime çıkartılacağı. Çünkü çok büyük bir maddi, ekonomik bir kayıp var. Çok ciddi can kaybı var. İnsanlar ciddi anlamda mağdur edildiler. Bir korku pandemisi. Şu anda maalesef ülkemizde hala bu korku pandemisi sürdürülüyor. Hala P C R'lar yapılıyor. Halk e, Bu gerçekler karşısında bile e, maskesini çıkartmıyor. Yani e, şu anda sokaktaki, tamam daha fazla insan artık maske takmadan dolaşıyor. Ama birileri hala e, bu korkunun, bu mobbingin etkisinden kurtulmuş değiller. Dolayısıyla önümüzde çok ciddi hukuki, siyasi e, tartışmalar söz konusu olacak.